Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar.
Kulağım çınladı. Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz yine?
Yenilebilen slime'lı kek. Slime'la oynamaktan bıktığımız için bir de yiyelim dedik. Tadı nasıl acaba?
Evet arkadaşlar, artık slime ile oynamaktan çok sıkıldık.
Kadı, kadı. <laughs>
Dedik ki yenilebilir slime alalım, biz bunu yiyelim. Özellikle bugün pazar akşamı çekiyoruz bu videoyu. Bugün pişireceğiz ve yarın Mine arkadaşlarına ikram edecek. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak hiç bilmiyoruz.
Anneme iki gündür diyorum ki anne iki gün dayanır, üç gün dayanır, yapalım, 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 yapalım.
Mine bir türlü sabredemedi arkadaşlar. Bize dedi ki bu akşam artık bu videoyu çekelim.
Çekelim, çekelim. Emir yok.
Bakalım ne diyor arkadaşlar, İçinden neler çıkacak önce ona bakalım.
Emir yok. Acaba.
Biz ön hazırlığımızı yaptık.
Ben açayım. <laughs> İçine eklemeler gereken kısmından ekledik.
Sütümüz, yağımız.
Neler varsa.
Evet.
Şey, şunun kabı.
Bunlar ne? Heh, tamam. Eğer içinden çıkmazsa diye kaplarımızı da hazırladık.
Çıkıyor ama çok sade, bembeyaz.
Allah Allah.
Bak.
Ama işte şey Mineciğim, bunlar e, biz evet bence bunu yapalım biz yine.
Beyaz. Ama bununki daha büyük.
Bu kağıtları yapalım. Bu neymiş?
Bu unumuz sanırım.
E, slime. Bu slime'mış.
Bu hayır, bu slime'ın tozu hani bir tane.
Tamam işte slime'ın tozu.
Aa, burada gösteriyor.
Kabul etmiyor.
Hani nişastayı nasıl yapacağımızı
Baş. Bu da kremasıymış arkadaşlar.
Bu da un karışımı.
Un karışımı. Başka bir şey çıktı mı?
Yok ama bunun içinde yazıyor bu arada nasıl yapacağımız. <laughs> Duvarlarında yazıyor.
Ee, yok ya, şey yazıyor bu resimde gördüğünüz nişasta içeren gıdaların isimlerini boşluklara yazarak. Ha bu şey, bilgilerinizi test edin. Yani yapalım öğrenelim tarzı bir kutu yapmışlar.
Ha, evet.
Evet, kutumuzu böyle koyalım.
Yani sıkıntı değil.
Şimdi ne diyor kutumuzda, bir saniye baştan okuyalım yapacakları. Ön hazırlık.
Ama ben karışım kabı getireyim.
Ee, yok ona şu an gerek yok. Diyor ki kağıt cupcake,
Bak, yumurta, sıvı.
yağ, su, süt ve tekrar su gerekiyormuş. Tamam. Ama şu anda şey diyor ki e, kağıt cupcake kalıplarını fırın tepsisine dizin. Fırını belirtilen dereceye ayarlayıp ısınma, ısınması için önceden açın diyor. E, o zaman şey yapacağız anladığım kadarıyla. E,
Ama bu ikisi ezilmiş. Bu ikisi kime gelirse.
tamam. E, fırını önceden açmamız gerekiyormuş. O zaman hemen fırını açıyoruz.
My little pony. My little pony.
Hadi o zaman sen bunları diz, tamam mı? Ben de arkadaşlar karıştırma kabı alıp geliyorum.
Aslında
Ee, gerçekten nasıl bir şey çıkacak çok merak ediyorum. Normal limonlu kek, portakallı kek, kakaolu kek Mine çok seviyor. Sürekli yapıyoruz ama slime'lı kek ilk defa yapacağız. Bence bu video güzel beğenilmesi gerekiyor, değil mi? Beğeni, like alması gerekiyor bu videonun.
e, eğer yedi yüz beğeni gelirse yedi yüz arttırıyorum, yedi yüz gelirse renk değiştir.
Evet, yedi yüz. beş yüz yeter ya. beş yüz yeter.
Hayır.
Yetmez mi?
Tam beş yüz oldu.
beş yüz beğeni gelirse arkadaşlar.
Renk değiştiren glozumlu kek yaptım.
Ya söyleyemiyorum ben.
Glazürlü kek arkadaşlar. Renkleştiren kek varmış bunun bir tane de onu yapacağız. Eğer beş yüz beğeni gelirse.
Evet. Şimdi ben bunun içinde su yoktur dedim. Annem biliyormuş. Bir böyle ters çevirdim. Yüzüm, yüzüm, masa, üstüm, başım, her yerim su oldu. Tabii ben bunu ilk önce benim
Başlıyoruz. Diyor ki un karışımını çırpma kabına boşaltın. Un karışımı hangisi?
un karışımı bunda.
Tamam ama şöyle iyice salla aşağı düşsün. Hı.
Aşağıda da zaten.
Tamam, kes bakalım şimdi.
Bırak ağzını. Ay. Çok azıcık un koyuyor.
Tamam.
Bu normal un ya. Eğer olmazsa biz de unu, un ekleyebiliriz.
Şimdi bir dakika. Dur hemen onu ne çırpacaksın kuru una?
Yok. <laughs>
Kuru unu suratımıza mı şey yapacaksın? Şimdi bunu hop.
Bir kere hatırlıyor musun?
Öf.
Babam gözüme atmıştı.
Her yer un oldu ya. Evet. Babası kek yaparken benim gözüne un fırlattı arkadaşlar. Şimdi diyor ki üzerine yumurta. Bir yumurtamız.
Ben kırayım.
Hadi kır bakalım.
Ya.
Masada kırmayı denesen daha kolay olur.
Uf.
Mine direkt parmaklarını yumurtanın içine daldırdı yani.
<laughs>
Tamam onu da içine at. Dur her yere yumurta yaptın. At içine hadi.
Bunu ha, çok karıştırayım.
Buraya bunu buyurtabilirsin.
<laughs>
Hayır karıştırma. Diyor ki sıvı yağ. Sıvı yağ ne kadardı? Yaklaşık beş yemek kaşığı. Ben şey yapayım. Sen kaşıkla dök ben koyayım. Allah'ım her şeyi birlikte yapıyor. Şöyle biraz daha getir. Sonra her yer yağ olacak. Tamam. Bir. İki.
İki.
Göz kararı falan yok. Çok dikkatliyiz yani. Üç. Üç mü oldu?
Evet.
Dört. Şey gibi oldu bu. Kekliydim vurdular. Tamam.
<laughs> Ya.
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tamam.
Sekiz bin üç yüz kırk üç, sekiz bin üç yüz kırk dört, sekiz bin üç yüz kırk beş, sekiz bin üç yüz kırk altı,
Kekli yedim vurdular. Nay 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 nay.
Ben şöyle alıyorum.
Beş. beş yemek kaşığı sıvı yağı koyduk. Ee, ve suyu ilave edin. Su ne kadardı cupcake için?
Su.
Şey beş yemek kaşığı. Tamam içinden beş yemek kaşığı alabilirsin.
Bırakın
Ben buraya koyduğum su.
Alamam.
Ben alayım o zaman dur.
<laughs> Sen dök.
Yok ben alayım. Bak beş kaşık diyordu.
Bir.
bir. Dur elime dokunma.
Tamam öyle alırım.
iki. Tam bunu ben koyayım. üç. Aa ama bir şey söyleyeyim mi? dört. Fazla koyacağım. beş. Çünkü yağ olduğu için içinde suyu çok almadı.
Tamam bu kadar.
Kaşık şey yaptı anladın mı? Suyu şey yapmadı.
Karıştır diyor değil mi?
Konuşamadım. Niye?
Karıştır.
O kadar aceleci ki konuşamıyor. Konuşmama müsaade etmiyor. Tel el çırpıcı veya işte bizimki gibi tamam homojen bir hamur haline gelinceye kadar yaklaşık bir iki dakika karıştırın.
Bu hamur oldu bile.
Bir dur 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 her yeri şey, ben yapayım birazcık.
<laughs> Hayır.
Birazcık yapayım. Tamam şimdi sen yap. Ben de şunları düzelteyim ben. Yine öyle gelişi güzel koymuş ki.
Hayır o paketin içinde ezilmiş.
He.
Şimdi diyor ki hamuru kaşık yardımıyla sekiz adet cupcake kalıbını eşit şekilde paylaştırın.
Kaşık.
Tepsiyi fırının orta rafına yerleştirin ve belirtilen fırın ayarında üzerleri hafif kızarıncaya kadar belirtilen sürede pişirin. O kaşık değil, o kaşık değil.
Hı, tamam değmedi.
Değil, o kaşık.
<laughs> Kafamdakinin uyku bandı olması şaka mıdır? <laughs>
Şaka mıdır arkadaşlar?
Dur, dur.
Mine acaba böyle kimleri taklit ediyor bu şekilde?
Dur değil.
Aa, misafirimiz geldi. Buyurun Emir Bey. Buyurun. Bir el sallamak ister misiniz?
Videoya dahil olabilirsin.
Tabii, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çıkabilirsin şimdi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi şey, bunları eşit şekildeyse bir dakika o zaman şöyle yapacağız.
Hangi kaşık değil?
Anne ben kaşık koydum. Anne bütün sütü burada verecek.
Bak. Bunlar kabaracak galiba.
Evet. Daha burada var. Ama içme, kullanacağız.
O benim sütüm mü?
Hayır sen.
Hayır, sakın süte dokunma. O sütle biz krema yapacağız çünkü. Ben demiştim ya, eğer Emir burada bu videoda olsaydı kesin o sütü kafaya dikerdi yani.
İlk ben dedim.
Ha pardon, doğru sen dedin.
<laughs> Vardı.
Pardon, pardon. Aa ben konuşamıyorum ya.
Ben de çok konuşamıyorum. Bu kadar olmuyor. Değil mi?
Anne.
Bak o kabarıyor ama içinde kabartma tozu var onun.
Anne.
Doğru diyorsun.
Anne.
Efendim.
Ama normal olunca o kabartma tozu atmadım.
Mine, Mine videodan sonra bir tane de oyunda sürprizim var.
Hadi bakalım. Ama şey diyor ya Mine, un demiyor, un karışımı diyor.
Ama kabart.
Bak un karışımı, anladın mı?
Anne, onun üstüne şimdi krema mı süreceğim?
Nasıl yani?
Hayır, bunun üstü. Kremayı mı yani yapıp süreceksin?
Ee, jel varmış işte, slime. Onu herhalde koyacağız. Bilmiyorum, bakacağız.
<laughs> Yoksa görüşürüz.
Hadi bakalım o zaman kekler fırına arkadaşlar. Tamam. Şimdi e, keklerimiz fırına girdi.
Hayır.
Artık onlar pişiyor. Ne kadar pişirecektik? Bir dakika. Ha, üzeri kızarıncaya kadar. Üzerleri hafif kızarıncaya kadar belirtilen süre belirtilen süre ne kadar? on sekiz yirmi iki dakika arası demiş. E, ne diyor? Bir dakika, şimdi koyduk e, kekleri fırına.
İkinci kre kremaya geç.
on sekiz yirmi iki dakika diyor. E, saat yirmi kırk. O zaman yirmi dakika diyelim biz buna. yirmi kırk ise dokuzda alacağız. Tam dokuzda pişmiş olacaklar.
Ha, şimdi sütümüzü.
Şimdi diyor ki kremanın hazırlanışı. Evet, yüz elli milim buzdolabında soğutulmuş bir sütü bir kaba boşaltın. Dökeceğiz sütün yarısını.
<laughs>
Niye bu kadar korkuyorsun ya? Mine şöyle böyle titreye titreye koyuyor.
Şey, lok lok sesinin gelmesini istiyorum. Lok lok lok.
Üzerine krema karışımını ilave ediniz.
Burada açılış yeri var ama ben açamam.
Çok korkuyorum diyorum suratımıza falan patlatacaksın onları diye. Bu arada şuraya üstünü sürme, şey yapma. Ee, bak gene konuşamadım. Bulaşık olmasın.
Bulaş, bulaşık.
Bulaş, bulaşık.
Üstüm bulaşık olacak.
O da konuşamıyor.
Ay.
Ben şu yokken.
Aa, içi çok iyi.
İçi çok iyi derken beyaz un gibi bir şey geliyor Mine. Ee, mikserin çırpıcı uçlarıyla önce düşük sonra yüksek.
Aa. Mikser.
Misker misker <laughs> Kemal Sunal'ın bir sahnesi vardı. O aklıma geldi.
Mikserimiz yok.
Mikserimiz yok.
Bu ne ki?
Bilme misin sen?
Yo.
Misker misker bak.
Komşunun istesem.
Arkadaşlar hiç yani krema daha önce de hazırladık. Hiç aklıma gelmedi. Krema, e, krema için mikser gerekli. Çünkü bizim evimizdeki mikser arızalandı maalesef.
Mikseri izledim.
Komşudan isteyeceğiz.
Kaç.
Sen biliyor musun onu? Bilmiyorsun. Ben o sahneyi sana izleteceğim.
Ay ay ay.
Ama <laughs>
Anne.
arkadaşlar gerçekten şu an Kemal Sunal'ın e, bilenler bilir tarhana sahnesine döndük yani. Şey yapalım, derin bir kaba boşaltalım.
Ya bismillah. Allah ne oluyor ya?
Ay ay ay.
Evet ya, niye böyle oldu? Bozuk bu. Bu kadar olmaması lazım. Nasıl şey aslında
Havlu. Ay havlu. Havlu.
bir havlu değil. Bak işte anlamadın o yer yerimiz oldu ya. Öyle olur mu? Öyle krema kabarmaz.
Ne yapmadım anne şey.
Oluyor mu? Arkadaşlar gerçekten bildiğiniz Kemal Sunal'ın tarhana sahnesini burada çektik. Normalde de e, nasıl döküldü?
Döküldü.
Aferin.
<laughs>
Mine gerçekten her şeyi maşallah sakarlığıyla idare ediyor. Normalde bu kadar sıçramaması lazım. Sıçratma şeyimiz de var. Kabımızda bunu nereye koyduğumu bulamadım bir türlü.
Az bir şey daha yoğurayım.
Keklerimizin üstü kızarmış arkadaşlar.
Yanları yanmış.
Aa, hayır. O, ha, o evet. E, yanları yanmış. O şey ama. İnce böyle kalıba ince ince damlamış ya ondan.
Damlat. Bunu sosu slime.
Şimdi e, keklerimizin soğumasını bekliyoruz.
Ama slime yapmamız gerek.
Keklerimizin soğumasını bekliyoruz. Kremayı süreceğiz. Sonra buzdolabına koyacağız. Yani orada da soğumalar için bir süre bekleyeceğiz. Yani bunun acelesi yok.
Tamam, o esnada o esnada bunu yaparım.
İşte o esnada yapacağız.
O zaman videonun burada devam etmesine ne gerek var ve bir sohbet edelim ha. Hızlandırırsın burayı. Aldı.
Bir daha yapalım.
Beş payı.
<laughs> Kardeş oyunu izledin mi?
İzledim.
Bitirdin mi?
Bitirdim galiba. Çok mu oldu ya Mine?
Evet.
Yo. Bence hepsini o kadar koyacağız zaten.
O kadar olmazsa ondan alırız.
Birer kaşık.
O abiye kaşık kabarttın. Bak o daha, o daha çok kabarmış.
Ama bu bunu kaplayacak. Hepsi değil işte. Arkadaşlar yani slime'ımız hazır. Soğumasını da bekledik bir on beş dakika. Bence gayet kıvamlı oldu Mine. Sen ne düşünüyorsun?
Ya, oldu.
Koyu yeşil bir şey oldu arkadaşlar.
Ama burada dökecek açık yeşil olacak çünkü altında beyaz kremamız var.
Evet, altında beyaz krema olduğu için e, bu jel slime, jel slime diyelim artık. Çünkü birazcık jel gibi. Birazcık da slime gibi.
Of çok iyi. Bak tam ondaki gibi. Ama şekil ver.
Şöyle verilmez ki bunda şekil. Dur bakayım, bunu da vermeyi deneyeyim bir dakika.
Yani şekil.
Yok bak bozuluyor.
Nasıl yani? Bir de ben de bir dökebilir miyim?
Tamam olur. Dört tanesi ben, dört tanesi sen dök. Eşit şartlarda, eşit miktarlarda.
Az koydum. Bir az koydum. Bunlar eğer arkadaşlar şimdi bir dağılsın az olan olursa.
<laughs> Ya ne yapıyorsun? Doldurdun onu. Diğer ya böyle bir eşit miktar yok ya. Böyle bir eşit miktar yok. Ne yapacak? Kaşıklayacak mıyız bunu böyle? Slime, aa, valla ona dedim, kendim daha da doldurdum.
<laughs>
Ama neyse, şuna da az olmuştu. Valla biz doldurduk. Yani eşit miktar diyor ama demek ki bizim jelimiz çok çıktı. Bize, bize torpil geçti.
Şu, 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 şu.
Hayır o çok. Baksana o taşmak üzere zaten.
Az doğru o taşmak üzere tamam. Ay tamam. Okey, okey. Doldu, doldu. Sen benden daha çok koydun.
Güzel oldu. Tadına bakamayacağız çünkü bunların soğuması gerekiyor. Artık tadına e, başka bir videoda bakarız.
Bunu ben dağıtayım. Arkadaşlar bak.
Bunu arkadaşlarına dağıtacak Mine.
Şimdi.
Bir önce kameraya gösterelim.
<laughs> Şimdi. Anne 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 dökülecek. Şu dökecek, şu dökülecek.
Dökülmeyecek. Hayır bir şey olmaz. Bırak ya, bırak bırak, panik yapma. Arkadaşlar bu şekilde yeşil slime'la
Kamerayı alıp çeksek daha mantıklıydı.
doğru söylüyor. Yine bozuk saat bir kere daha çalıştı arkadaşlar.
<laughs>
İki oldu bu. Evet arkadaşlar, biz bu videoyu yaparken gördünüz çok eğlendik.
Çok çok eğlendik.
Çok eğlendik. Evet, sizlerden ricamız lütfen bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimlerinizi açın. Arkadaşlar bildirimleri açmanız bizim için çok önemli. Sizlerden rica ediyoruz. O zaman oyunla kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.